Ekranları başında bizleri izleyen herkese merhabalar. Evet, bugün belki de bir ilke imza atacağız. Eğitim, sanat, kültür, edebiyat ve sporu konuşacağımız, yaşamın dar penceresini kimi zaman zorlayacağımız, hatta belki de yontacağımız Genç İzler programının ilk bölümünde konuğumla birlikte TÜBİTAK Kimya Olimpiyatlarını konuşacağız. İlk konuğum Yeni İzler Okulları'ndan Dilara Altundağ. Dilara, TÜBİTAK Kimya Olimpiyatları birinci aşamasında Türkiye birincisi oldu. Dilara, bize biraz olimpiyat sürecinden bahseder misin?
Olimpiyat sürecine geçen yıl birinci aşama sınavına katılarak başladım. Ondan sonra olimpiyat kamplarına katıldım ve ikinci aşama sınavını kazandım. İkinci aşama sınavında gümüş madalya aldım. Bu sene de yeniden birinci aşama sınavına katıldım ve Türkiye birincisi oldum. Şimdiki hedefim altın madalya almak ve ondan sonra milli takıma girip ülkemizi ve şehrimizi gururlandırmak istiyorum.
Dilara, bu süreci, sınav sürecini, hazırlanma sürecini kendi üzerinden nasıl değerlendirebilirsin?
Yorucuydu ama bir o kadar da mutluluk vericiydi. Çünkü insan o kadar çalıştıktan sonra böyle madalya almak insana çok gurur veriyor. Ailenle beraber, bütün sevdiklerine beraber bu duruma seviniyorsun. Yani o yüzden ben yaptığım her şeye çok mutluyum. İyi ki katılmışım diyorum.
Olimpiyatlarda derece yapmış öğrencilere ekonomik olanakları nelerdir tam olarak?
Şöyle, ikinci aşama sınavında aldığınız madalyaya göre size bir defa mahsus lise hayatında burs veriyorlar. Ayrıca üniversite öğrenim hayatı boyunca da size burs sağlıyorlar.
Çoğu öğrenci genelde olimpiyatlara çalışma konusunda biraz daha çekimser davranıyor. Gerek sosyal hayattan geri kalacaklarını düşünüyorlar, diğer derslerin daha geride kalacaklarını düşünüyorlar. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun Dilara?
Ben 9. sınıftayken düzenli olarak derslerime, yani okul derslerime çalıştım. Yazılılarda, denemelerde bir sıkıntı olmadı. Sınav dönemim, yani olimpiyat sınavları yaklaştıkça olimpiyat sınav süremi arttırdım. Ama ailemle de güzelce vakit geçirdim. Arkadaşlarıma geziye de gittim. Benim için hiçbir sıkıntı olmadı. Ben her öğrencinin düzenli olduğu sürece yapabileceğine inanıyorum.
Peki Dilara, sana son olarak şunu sormak istiyorum. Türkiye'de müthiş bir derece yaparak ilk sınavda birinci oldun. Diğer katılmak isteyen öğrencilere ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersin?
Başarı bir varış noktası değil, bir yolculuk. Bunu öğrendim, yani bu tecrübeleri kazandım. Gerçekten güzel bir süreçti. Ben hani ülkemizin hem biliminin de gelişmesi için herkesi olimpiyatlara davet ediyorum. Herkes gelsin, biz de ülkemizi geliştirelim. Onu bir adım daha ileriye taşımak istiyorum. Ve ayrıca aileme, öğretmenlerime bana çok destek oldular. Onlara ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Benim zor günlerimde de, mutlu günlerimde de her zaman yanımda oldular. Onlara buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum Dilara.
Rica ediyorum.
Dilara'ya ve olimpiyatlara katılmak isteyen diğer bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Değerli izleyenler, Genç İzler programının ilk bölümünde Dilara ile birlikte kimya olimpiyatlarını konuştuk. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere.